Bugünkü konumuz bellek frekanslarımızı arttırmak. Yani bellek frekanslarımızı biraz daha e, küçük ayarlarla performansını arttırıp cihazdan daha yüksek F P S almak. Şimdi şu anda gördüğünüz gibi belleklerim üç gigahertz'te çalışıyor. Diyelim yeni aldığınız bellekler oyun oynarken kontrol ettiğinizde üç bin megahertz'i vermiyor. Yapacağınız şeyi anlatıyorum. Bilgisayar açıldırken e, delete tuşuna basarak BIOS ekranına geliyorsunuz. BIOS ekranına geldikten sonra bu e, kolay modda bu şekilde olabilir. Kla-, klasik moda geçebilirsiniz. Burada zaten sistemimizin bütün bileşenleri gözüküyor. Klasik moda geçiyorsunuz. M I T'den gelişmiş frekans ayarlarına geliyorsunuz. Şurada çarpanınız var. E, sistemdeki işlemci hızınız ve bellek hızınız. Direkt gelip burada X M P'yi açarak üç bin megahertz hedefleyebilirsiniz. E, sistem belleği çoğaltıcısına geliyorsunuz. Numpad'deki artı ve eksi tuşlarıyla bu şekilde üç bin megahertz. E, RAM'iniz üç bin iki yüz overclock'ludur, üç bin dört yüzdür, dört bindir. Buradan ayarlıyorsunuz. Bir kaydedelim. Kurulumdan çıkalım.